Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim. Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir. Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi. Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Dondurmayı Vita'ya versem çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. Oo, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen de mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri.
Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır, ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome!
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip, neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus. Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza. En azından denemeliyim. Ee, ee, ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler bir kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım.
Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim. Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Hmm. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin. Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl? Lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. O soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Bu ne koku? Affedersiniz. Tamam. Casey'nin pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel.
Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını... İşte belgelerim. Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi. Of ya, bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı. Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak.
Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi, şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına, teşekkürler. Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Aa, bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor. Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var? Hapçi. Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç. Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun.
İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Aa, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Eh, kaçırdım. Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Bir de ondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Okay.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin, özür dilerim. Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton.
Oh!
Neredeyiz biz? Bence bu yeni meydan okuma. Ne ilginç. Başlayabilir miyim lütfen? Eminim bu kasada lezzetli bir şeyler var. Biraz bilemedim ama bu da çok havalı. Burada Popit Dağı var. Onlar biraz tuhaflar. Çok lezzetli kokuyorlar. Vay canına, sonuçta bu yemek işte. Mila, sen delirdin mi? Lastik yiyemezsin. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu lastik değil, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Ağzına zar zor sığıyor ama bunu başarabilirim. Çok şanslısın, kıskanıyorum. Annem denemeyi reddetmezdim. Lezzetliydi ama biraz fazla yedim.
O zaman son popeti bize verebilir misin? Evet, onu kendimiz alıp kimseye sormamızı öneririm. Aslında her şeyi görüyorum. Popetime dokunmayın. Onu kendim de başa çıkabilirim. Tamam tamam, o zaman kasamı ben açacağım. Bu da ne böyle? Gözlerime inanmıyorum. Gerçek hareket ediyorlar. Hayır, bunlar gerçek solucanlar. Korkunç. Keşke senin yerinde olmasaydım Jolie. Bunu benden uzak tutun. Görünüşe göre solucanların tam Mila'ya uçtu. Ne yaptın sen Jolie? Hemen hepsini temizle. Sakin ol. Sadece elektrikli süpürgeye ihtiyacımız var. Mila'nın burnunun hemen altında bir solucan var. Ama bu hiç komik değil Alex, yeter. Mila endişelenme, şimdi bunu halledeceğim. Elektrikli süpürgeyi kapat, dudaklarımı emdi. Çok komikti. Vay canına, Mila'ya ne olduğuna baksana. Dudaklarım şişmiş köftelere benziyor. Hepsi sizin suçunuz. Alex'in suçu, sürekli gülüyordu ve beni rahatsız ediyordu. Ona ders verme zamanı. Ne yaptın sen Jolie? Ağzım solucanlarla dolu. Şimdi biz de gülebiliriz. Bu arada kasanı tamamen unuttun. Burada garip bir şişe var. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki de tadına bakmalıyım. E nasıl peki? Bana bir şeyler oluyor galiba. Anlama anlamıyorum tam olarak ne. Yine bak, Alex ufacık oldu. Aynen. Ona yakışıyor. Çok hoş görünüyor. Alex sıkı tutun. Seni masaya kaldıracağım. Teşekkürler tatlım. Ama biraz daha dikkatli alabilirdin. Sen nasıl da tatlısın Alex. Her zaman böyle kal. Şimdilik sakıncası yok. Vay canına Popit. Sonunda onu deneyebilirim. Ve üstünde atlayabilirim. Harika. Bu bir trambolinden daha iyi. Ne yapıyorsun Alex? Hayattan zevk alıyorum. Yine de gerçekten bayağı tatlı. Havada öpücüğünü size gönderiyorum. Oh, tamamen zıplamayı bırakın, yoruldum. Asla biraz oynayalım mı? Daha neler, aptalca şeyler yapmayacağım. Beni ısırmana gerek yoktu. Sadece hayır diyebilirdin. Ama bu çok eğlenceli. Eğleniyor musun? Şimdi sana gerçek eğlencenin ne olduğunu göstereceğim. Savaş! Neyin peşindesin Jolie? Solucanı yenmemi istiyor. Çok kolay. Onu bir elimle öldüreceğim. Şimdi çok da iyi gitmiyor. Sorun değil. Hala telafi etmeye fırsatım var. Aferin Alex, sen kazandın. Al bakalım aptal solucan. Çok az kaldı. Ve ben neredeyse kazandım.
Bu ne güç. Süper. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Sanırım geri dönme zamanı. Yine eskisi gibi oldun. Ve bunu sevindim. Bu sefer ben başlayabilir miyim? Bizim için sakıncası yok. Vay canına, bunu görüyor musunuz? Yeni iPhone'umu aldım. Ne kadar da havalı. Bu alay etmek için bir sebep değil. Hepiniz beni kıskanmalısınız. Asla böyle bir telefonunuz olmayacak. Alex, çekmeme karışma. Ver şunu bana, telefonunu alacağım. Oh, görünüşe göre bu uzun sürecek. Bana verin, yeter artık. Ne yapıyorsun Mila? Hemen telefonu geri ver. Beni rahatsız etmeyin, ben oyun oynuyorum. Aslında ben istiyorum. E ne olmuş yani, umurumda değil. Ne yaptınız siz? Telefonumu düşürdünüz. Ops, bu çok garip oldu. Ona ne oldu Alex, söyle bana. Bunu görmesen iyi olur. Hayır, bunu yapma. Düştü, kırıldı. Üzgünüm Jolie, bunu yapmak istemedik. Kavga etmeyelim. Kasanın içinde ne olduğuna bakalım. Sanırım garip bir ses duydum. Orada ne var? Ulaşamıyorum. Sanki benden kaçıyor gibi. Gözlerime inanmıyorum. Bu, bu bir kurbağa. Ciddi misin? Olamaz. Biri onu kafamdan alsın. Üzgünüm ama ona dokunmayacağım. Oh, sanırım kurtuldum. Hayır, sadece benim üstüme atladı. İşte bu çok komik. Vay be, yapış yapış resmen, alın onu. Ne yaptın sen Jolie? Neredeyse onu yutuyordum.
Oh.
Bence biz boşuna o kadar çok korktuk. Ne kadar tatlı olduğuna baksanıza. Ya bu büyülü bir prensse? Büyünü kaldırmaya çalışacağım. Öpmeye çalışacağım. Peki nasıl oldu mu? Oh. Mila kurbağa öptü. Ne olmuş yani, kontrol etmem gerekiyordu. Ben de kasamdakileri kontrol etmeliyim. Burada bir çeşit şapka var. Onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Giymeyi dene. Belki yakışır sana. Oh. Dikkatli ol Mila. Kurbağan yine atladı. Vay canına. Ona ne olduğuna baksanıza. Şimdi sanki çikolatadan yapılmış. Evet, gerçekten öyle. Vay canına, kesinlikle çikolata, nefis. Şapkanın nasıl çalıştığını anladım. Ben zaten ona ne koyacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun Jolie? Zaten yaptım, telefonumu çikolataya çevirdim. Mükemmel bir icat. Ne kadar lezzetli. Benim de bir şey dönüştürmem gerekiyor ama benim hiçbir şeyim yok.
Hmm.
Bak Jolie, Alex çikolataya dönüştü. Ne yapıyorsun tatlım? Neden parmağına ihtiyacın var? Dur, onu yemene gerek yok. Haklısın, ben bir şey düşünmedim. Alex'i nasıl geri getireceğimi biliyorum. Sadece şapkanı çıkarmam gerekiyor. O, teşekkürler Jolie.
Okay.
İlk olma sırası bende. Sanırım bu sefer lezzetli bir şeyler aldım. Vay canına, çikolata ve smoothie. Havalı görünüyor. Paylaşacak mısın? En azından önce onu açmam gerekiyor. Ne kadar beceriksiz birisin. Buradan döndürmelisin. O, teşekkürler. Yine benimle paylaşacak mısın? Tabii ki hayır. Bunu nasıl düşünebilirdin? Hepsini kendim içeceğim. Bu arada çok lezzetli. Az gözlü. Ama sana yardım ettim. Tamam, al o zaman. Ne yapıyorsun Jolie? Tüm kokteylimi dökeceksin. Eğer paylaşsaydın her şey iyi olacaktı. Çok komik.
Oh.
Mila'nın sırası geldi. Açmak istemiyorum. İçinde kesinlikle tatsız bir şeyler var. Of ya, kokuşmuş balık. Size söylemiştim. Onunla ne yapacağım peki? Bunu ağzıma koyamam. Çabuk ye yoksa boğuluruz. Ama istemiyorum. Sadece sizin için bunu yapmaya hazırım. Bu çok iğrenç, korkunç. Hayatımda bir daha asla balık yemeyeceğim. Hala kalmış, çabuk bitir şunu. Tamam tamam. Ben de tüm balıkları hemen yemeliyim. İnanılmaz, böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Mila'nın böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Yavaş ol. Yüzüme bir balık fırlattın. Ama bu komikti. Peki öyle değil. Sen kasanı aç.
Oh.
Burada bir tane şeker var. Onunla ne yapacağım peki? Hmm. Muhtemelen yiyeceğim. Hepsi bu. Lezzetli ama çok azdı. Minicik. Garip bir şey.
Okay.
Haklısın. Ay, belki de bir açıklaması var. Bana neler oluyor? Yüzün şekerle kaplı. Ellerin de. Vay canına. Şeker yine de sihirliymiş. Bakın, eski şekerlerin yerine yenileri geliyor.
Okay.
Ben de deneyebilir miyim? Harika. Enfes. Bakın, şimdi ben de şekerle kaplıyım. Süper. Nasıl da hoşuma gitti bu. Diyor musun Mila? Hayır. Çok garipler. Yaşasın yeni kasalar. Benimkini açmaya hazırım. Vay canına, içinde bir kavanoz Nutella var. Aynen, ne kadar büyük, süper. Nereye çöp attığına dikkat et Jolie.
Ay, çok acıyor. Üzgünüm, Nutella beni bu kadar dikkatsiz yaptı. Sadece denemek için sabırsızlanıyorum. Bakın ne kadar çikolatalı. Bu gerçek bir zevk. Ben de istiyorum. Harika. Yine de biraz olacağım. Teşekkürler. Bir daha Nutella'ma yaklaşma Alex. Onu kimseye vermeyeceğim. Şöyle her tarafım bulaştı. Ne olmuş yani? Oh hayır. Görünüşe göre elim kavanoza sıkışmış. Birinin acil yardıma ihtiyacı var gibi. Çek Alex, hayatım boyunca böyle yürümek istemiyorum. Çekiyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor. Yardım edin, düşüyorum. Ama sen kendin çekmemi istemiştin. Vay canına, Nutella kavanozu artık bende. Nasıl olduğumu sormak istiyorsanız iyiyim. Dürüst olmak gerekirse sormak istemedik. Nutella'mı neden aldınız? Aa, burada hala kaldığına çok sevindim. Benim kasada ne var bakalım? Iy, hemen gaz maskelerini getirin. Bu peynir ve küflü. Şu an onu yersen gaz maskesine gerek kalmayacak. Bence Mila dostça yardımımıza ihtiyacı var. Aslında hayır, yardım etmenizi istemedim. Sanırım işe yaradı. Neredeyse her şeyi yedin. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Kusacağım şimdi. Zar zor dayanıyorum. İyi ki her şey yolunda. Sadece benim gizli kasam kaldı. İçinde bir kare delik var.